Şimdi öncelikle paketimiz bu şekildeydi. Bunu ayırdım. Üstünün yapışkanını açtım. Bunu da içinden çıkardım. İğnesi var. Bunu buna takıyoruz şimdi. Şuradaki çizgiyle şunun mavi çizgisi denk gelecek. Şöyle. Bunu sıkıca bastırmam lazım şimdi. Kenarlarından tutup. Aha, tık yaptı. Şimdi bunu kilitten kilit açma yönüne doğru, bu tarafa doğru çeviriyoruz. Üstünde kilit var. Geçmiş. Burada şu an sensör. Kolonya. Nereye takacağım? Birazcık daha şu tarafa doğru takacağım. Üf, çok panik oldum.
Ceren.
Zaten buraya takılıydı. Birazcık daha şöyle yanına doğru takıyorum. 1, 2, ay çok stres oldum.
Geldi mi?
<clears throat>
Heyecan yapıyorum değil mi?
Şimdi düğmesine basacağız. Tık diye ses gelecek.
Aa.
<laughs> Çok korktum.
Ben basıyorum mu? Ha.
Girdi. Hissettim bu sefer. <laughs> O demir vardı içinde. Onun girdiğini hissettim.
Ha.
Oldu. Bunlar çöp galiba.
Onun birini bant yapıştırdım.
<clears throat> Evet, bant odamda ama.
Bantı da kalır. Bir daha gelin.
Önce üsttekini sökeceksin. Sonra alttaki.
Söküyorum, yere yapıştıracağım.
Tamam, sök, yapıştır. Önce birini yapıştır, sonra öte... Hayır. Önce şimdi böyle yapıştır. Kalanını yapıştırdıktan sonra sök. <laughs> Yani yapışkan mapışkan kalmadı gari elleşmek. Sökme sökme. Böyle yapıştır diyor.
Tamam, şimdi böyle kaldıracağım <laughs> altından. Asıl orayı. Önce çıkar ve bantı, ondan sonra yapıştır. Şimdi 3'ü tut, yukarı doğru asılacaksın.
Nasıl bir şey tutacağım?
3 yazılı yeri tut. Böyle yukarı doğru çıkaracaksın. Üstü çıkacak. Heh, tamam.
Ha, burada.
Dedim ya üstün jelatini var diye.
Ha, o adam bir şeyler tamam anlattım. Ha. <clears throat>
Hihi. Bu kadar.